Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte takipçim yine bana Dragon Canelli hediye etmek istedi. Modlu bu arada. Çok istedi. Bana hayır diyorum. Çok istiyor. Ben de kırmamak için bugün alacağım. Üstte nükleer dinozor varmış. En üstte de neyse. İkileri tabii ki lira da vardı. Zibra Zubra var. Cheese. Aa, Satino Libertino. Bir şeyler yazmış. Videoda dedim. Bakın görüyorsunuz. Al yazdı. Opa, bu sefer Monroe.
Dragon Cannelloni.
Dragon Canello. Görüyorsunuz her yerinde ateş çıkıyor. Aşırı iyi. Gel yazdı. Dur şunu koyayım. Aha, lav etkinliği var. Şunu koyalım, lav etkinliği de başlasın. 27,5 B para geldi. Rebirth atsam mı?
Anne, eğer arabada değilseniz ne yaparım biliyor musun?
Birisini sat dedi.
Sanırım sence buna geçer mi?
Geçer.
Anne buram içeri niye gelmiyor? Perdeyi aç Mustafa, saçmalama ya.
Tamam. Şunu sattık. Dur şunu da satayım. Samyeni Spider yeni. Şunu da sat.
Çocuklar ben gidiyorum Taner.
Tamam.
Sen kalkıyor musun akşam bana? Baban akşam yok ya. Akşam bir de yapacağım yumurta bilirsin.
Yapacak mı? Olur mu?
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Annem işe gidiyordu.
Onu uğurladık.
Evet.
Ne oynuyorsun?
Takipçim bir şey istedi. Bana bir şeyler hediye etmek istedi.
Hangi takipçi?
Ali.
Ali yok, oyunda değil bende.
Evet, şimdi bana La Grande kombinasyonu hediye etmek istiyormuş.
Susma. Sustukça.
Aldım.
Sıra sana gelecek. Sıra sana gelecek. Bu PD oynuyor.
Ortadan lava tralalero tralala geçiyor.
Örümcek. Çok akıllı.
Yukarı kaydır. Heh, çıkmış zaten.
Bir Brainrot modunu çalma. O ne lan?
Modlu bireyin çalmayı.
Gireyim mi sence?
At.
Girdim.
Gireceksen gir.
Aa. Çünkü çok havalıyım.
Tamam mı? Yazalım.
Willy, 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 Eroni.
Garaman Madunga almış. Burada gördüğünüz gibi.
Taner, en iyi Willy Willy yapan kişi kimdir?
Onu da bulmuş. Beni boşver. Videodayım şu an.
Eroni.
Tamam. Yukarı çıkartıyor.
Benim karakterlerim nerede?
Bilmiyorum. Nükleer dinozor, şikilata, bikilirata.
Pardon da.
Aa, bunu da veriyor bana. Bana kikilirata, bikilirata, rainbow veriyor. Eyvallah kardeş.
Taner karakterlerim yok.
Fakir mi kaldın lan?
Hayır vardı, nereye gitti?
Gel benden bir şeyler al, izin verdim.
Hayır belki buradadır da gelmemiştir belki.
Evet, bakayım bir. Evet, orada orada. Sen daha gözükmüyor. Ben bir şey çalayım mı hatta?
Çikletino bikletino. Ah!
Ha geldi.
1 milyon.
Ne yazıyor?
Oha, 1 trilyon para ne? Sülalesinden şey almış herhalde galiba.
La Grande kombinasyonu da var.
La Grande Combinazione. Gel benim base'i bir göstersene. Bu gerçek olsaydı ne olurdu?
Yok. Benim base gerçek olsaydı ne olurdu asıl?
Benim base gerçek olsaydı ben yaşardım yani. Yaşayamadım çünkü bunlar çalınırdı. Ben tutamıyorum.
Ya da birine hediye ederdim.
Ya Lemur Tralla çok iyi. Ben bunu satacağım orada, vazgeçeceğim.
Hangisini?
Dünkü.
Dün benden bir şeyler çaldın ya, onu diyor ya. Kızmış. Videoyu bitireyim mi Miray?
Bitireceksen bitir. Ortadan orkalar orkala gibi bir şey geçti. Çok hızlı geçiyor ya.
Evet. Modlu da böyle. Aa, bu ne? Pipi Corny. Ay, çok tatlı ya. Şöyle hızlı almak için bir şeyler alalım. Paintball falan varmış bana da abi. Seni dövüyor mu? Seni mi dövüyor? Hiçbir şeyini çalmasın. Arkadaşlar aç. La içeride kaldık Miray.
Küçük bir şaka.
Miray arkadaşlar açsana.
Küçük. Öyle mi dersin?
Küçük bir şaka. Ben de küçük bir şaka yapayım mı sana Miray?
Yok, yapma.
Lan tablet.